15 gün sonra gelen güneş. Rusya ayazı. Saat tam 12. Şurada kreş var. Çocuklar biraz önce teneffüste oynuyordu. Bugün interval yapmam lazım. Akşam uçak var. Şöyle. Devyatkino merkezden şu yol şuradan şöyle metroya gidiyor. Burada ana cadde bulvar var. Bugün menüde en az 15 tane 1 dakika var. Bugün böyle güzel bir ayaz var. Sonunda 15 günün sonunda ilk kez güneşi gördüm. Son gün, ayrılacağım gün güneş çıktı. Çok güzel bir ayaz var. -4, -5 civarı. Şöyle batı yönüne doğru devam edeceğiz. Hadi bakalım. Bugün biraz sert bir antrenman var. Hepsini de çekme şansım olmaz büyük ihtimal. 1 dakikalık 15 tane. Soğukta çok zorlamadan. Evet, evden çıktık. Sıkıntılı olan durum şu. Çok bekleme şansımız yok. Yoksa hemen üşümeye başlarız. Ama bir de şöyle bir sıkıntı var. Yerde buz var. O sıkıntı. Asfaltlı olan yerlerde çok buzlama olmuyor ama kaldırım sıkıntı. Şöyle başladık. 15 gün sonra gelen güneş. Tam gideceğim gün. Tabii biraz ilginç oldu ama burada kışın hava hep böyle. Değişen bir şey yok. Onun için mecbur devam edeceğiz. Hissedilen -5, -6 var kesin.
Cadde şöyle devam ediyor. Şuradan da şöyle yol. Şöyle yolda biraz buz var. Ama bu kaldırımda yok. Büyük ihtimal burayı tuzlamışlar gece. Çocuklar falan gidiyor diye. Güzel. Bir de güneş olduğu için buz da yok. Biraz beklediğimden iyi gidiyor açıkçası. Tabii bugün 14. 15. gün oldu. Soğuğa alışıyoruz tabii. Araçlar böyle. Normal hayat devam ediyor. Sonunda güzel bir hava var. O kasvetli, nemli havadan ayaz mükemmel. Böyle havalarda sıkıntı yok. Kıyafete de biraz dikkat ettikten sonra 30-35-40 kilometreye kadar rahat çıkılır. Böyle havaların eksi 15, eksi 20'leri de oluyor. O da fena değil yani. Yeter ki böyle ayaz olsun. Nem yerine daha mantıklı. Büyük ihtimal Lenoblast'ta şehir dışında daha fazla kar vardır. Buraya daha az kar yağıyor. Bu gelişimde ormana gitme şansı olmadı. Umarım gelecek defa olur. Soğukta koşmasında hiçbir sıkıntı yok da yerde buz olunca, tamamen buz olunca çok büyük sıkıntı. Çünkü ayakkabı kızak gibi kayıyor açıkçası. Ve ayakta durmak zorlaşıyor. Şuradan şöyle bir çıkalım. Evlerin olduğu yere. Hoppa. Buzlar. Şu alana doğru gideceğiz, koşacağız.
Var bu şekilde, bunda sıkıntı yok. Kış ayazı öyle. Kışın en sevdiğim havalarından. -15 olsun. Şöyle güneş olsun. 10 numara. Yerleşim yerleri. Morino dediğimiz Vyatkina bölgedeyiz. Bölgesindeyiz. Semtte. Ne yaptık? Otobanın yanına geldik. Bu şekilde. Gönül isterdi tabi, dediğimiz gibi Ermitaj Müzesi, Yazlık Saray, Petergof, Pushkin, şehir merkezini, Nevski Bulvarı'nı gösterelim ama elimizde bunlar var. Bu seyahatte yapacak bir şey yok. Otopark, araba, kamyon, lastikçi var ileride. Vücudum yavaş yavaş ısınmaya başladı. Tabii güneş de etkisini gösteriyor. Yaklaşık 4,5-5 kilometre oldu. Nabız da biraz topladı. İlk çıktığımızda tabii hemen soğuk havaya gelince dönüşlerde sakin. Çünkü ayabiliriz. Tüm şu alan işte metrodan şuraya kadar hepsi yerleşim yeri. Evet. 5 kilometre oldu. 30 dakikayı geçtik. Şu şekilde Rusya'nın nadide vinç, kepçe yerlerini tekrar görmeye geldik. Çöp kamyonu, market, şöyle araba, inşaat, teyzeler, babuşkalar falan güzel. Köpecikler. Bak işte asfaltı bu şekilde tuzluyorlar. Bu mükemmel bir olay. Belediye çalışıyor.
Kepçe de güzelmiş ha. Şu soğukta çiş olayı çok kötü. Çok çişiniz geliyor bilmiyorum. Ben de çok kötü. Burada böyle bir iniş. Otosanayi. Burada bir çiş yapalım, ondan sonra tamam. Evet. Yaklaşık 20 tane bir dakika var. Ondan önce ısınma için birkaç vardı arttırma. Birer dakika 3.20, 3.25, 3.30 o aralarda. Şöyle hava oldukça ısındı benim için. Yerler buz ama yapacak bir şey yok. Evet. Şu anda kaç tane oldu? 11 tane falan oldu. Birer dakika. Bugün zemin maalesef ayağın altından biraz kayıyor. Dikkatli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Geçen hafta da aynı şekilde bir 15-16 tane birer dakika vardı. İntervale devam ediyoruz. 1, 2, 3. 1 dakika olacak şekilde. Sanki buz kaydırıyormuş gibi. Pace 3.12'ye düştü. Güzel. Son 30 saniye. Son 10. Çok iyi. 310 metre. Güzel. Nabız 161. 8 tane kaldı.
Buz olmasa daha kolay. Ama şu an şartlar bu. Bir dahaki seride belki görüşürüz. Çekip çekmeyeceğimi bilmiyorum. Evet, tam 20 tane 1 dakika oldu. Nabız yavaş yavaş düşüyor. Biraz salya sümük. Ama iyi ter çıktı. İyi ısındık. Murina bölgesinden artık eve doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Bir iki dakika böyle sakin yürüyüş yok. Sonra soğuma koşuyla eve devam. Evet, antrenman bitti. Şuradan gelmiştim. Oraya doğru dönüyoruz. Burası böyle bir boşluk alan, evlerin yapılmadı. Ama yakında buraya da yapılır. İnşaatlar devam ediyor. Buradan orası 2,5 kilometre falan. Çocuklar da okuldan iniyor. Şöyle. Burası ileride. Evet, yavaş yavaş eve dönme vakti. Yaklaşık 20 kilometre oldu. 1 saat 50 dakika olmuş. Artık buradan yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz.